Edebileceğimi öğrendim ve katil bir canavar beni gizemli bir şekilde kurtardı. Bunu söylemek acı verse de haklıydın anne. Sanırım burayı seveceğim.
Qayıtısı da yoxdur. Nəysə yayın açdım.
Hikayemiz kötüye gitmek üzere.
Söz.
Neyse ki karanlıktan korkmuyorum. Bir canavar olduğunu biliyoruz. Herkes bana yalancı diyor. Henüz aklımı kaçırmadığımı kanıtlayacak bir şey bulmalıyım.
İlk salam, salam.
Yoksa atlara ve erkek gruplarına takmamı mı yeğlerdi? Bize her şeyi anlat. Beni bıraktığınız
Mənim ilk yaxşı.
Ve bir cinayet girişimine hedef oldum.
Aa, Nevermore, seni çok seviyorum.
Bütün korkunç olayların ortasında olmayı nasıl başarıyorsun?
Yaxşı.
İnanılmaz şanslıyım.
Salam.
Bu okulda sen ısrar ettin. Sırrınızı öğrenmeyeceğimi mi sandın?
Olanları bilmiyorsun.
Kendi tarafını elden geçirmeni önerirken Ted Bundy'nin Pinterest'ini kast etmemişti.
Bu iş bitecek. Şimdi.
Salam, salam.
Çığlık attığımı duyacak olursam muhtemelen keyif aldığım içindir.
Tüm bölümleri şimdi izle.
Edgar pisləyəcəyik ola bilər. Salam. Salam. Ayxan. Ha, siz bir-birinizlə danışırsınız. Necəsən belə də? Uşaqlar uje yayınlara kifayət qədər adam gəlmir ha, hə?
Çinli bir mod yapımcısının yapmış olduğu bir modu oynayacağız. Granny RS modu oynuyoruz. Her şey Çince yazıyor. Anlarız diye düşünüyorum. Nasıl bir mod olmuş çok merak ediyorum. Şuradan buna basmam gerek. Bunların ne olduğunu bilen var mı? Bunların ne olduğunu bilen
Düzdür, hə, batmışıq.
Lazım bana acil. Şurası Şurası oyun modu arkadaşlar.
13 oldu gözlə.
Burası malzeme seçimiymiş. Ondan sonra statik bulanıklık, isteğe bağlı yenileme noktası, hareket bulanıklığı, açlık modu, bir sonraki sayfa el feneri. Şu el feneri.
Sansür səsi gəldi elə bil. Sansür səsi şeydən, hə, YouTube-dur.
Bunlar galiba zorluklar. Zorluklarına bakalım. Ne diyor burada zorluklarda? Basit mod, normal mod, zor mod, aşırı plus
Baxmışıq deyəndə nəyə?
Mod.
Yəqin artar. Gözləyək də 14 oldu.
Açalım arkadaşlar. Başka da bir şey yapmamız gerek var mı? Yok diyor. Ve geliyor. Üçüncü yenileme noktası, ikinci yenileme noktası. Falan filan. Ne olduğu konusunda bir fikrim yok. Şimdi hep beraber göreceğiz. Evet. Bir şeyler dedi arkadaşlar. Day one'dı galiba. Çince'de Day one o demekmiş. Oyun tersten başladı. Yok, tersten başladı. Normal klasik. Oyunun grafikleri çok garip bu arada. Yine normal Granny arkadaşlar ama grafikleri birazcık garip. Bak mesela bu böyle açıldı. Kod bulduk. Bunlar niye böyle açılıyor? Hiçbir fikrim yok. Açıkçası arkadaşlar.
Salam.
Sistemler bayağı bir değişik.
TikTok'dan çıxıb bura gəldim. Xoş gəldin. Aleyküm salam. Bundan sonra mən yayınları həmişə belə açıram. Birincisi girirəm TikToka, görürəm TikTok'da adam yoxdur.
Değil mi?
Gəlirəm YouTube'a.
Sanki Roblox modunda Granny oynuyor gibi. Bak geldi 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 reis geldi.
Hə, bu arada yayının amacı 6500 abunəyə xeyirli olsun.
Fark ettiyseniz masa da kısa.
Canımsan.
Çok büyük bir masa yok.
Salam. Vallahi mən də TikTok'dan çıxıb gəlmişəm. Canımsan. Salam.
Bir yer yok mu? Onu bir bakacağım. Ben buradan
Əvvəllər bir yayına heç olmasa 60-70 nəfər gəlirdi. İndi batıb nəsə.
Kamp noktası var. Kamp ateşi var burada. Oo. Sıcak da iyi geldi valla. Burası daha farklı fark ettiyseniz. Burada bir tane yer var. Peki bu nedir? Gidelim bakalım bu bizi nereye götürüyor. Bura nere lan? Selamünaleyküm.
Salam Litsa Nurək. Belə də.
Işık yanan bir yer var. Ne oldu?
Hə, batıb.
Yok. Burada bir kaçış var. Bu yeni kaçış mı acaba? Tamam. Karpuz da çok garip duruyor. Fark ettiyseniz. Bu ne abi? Nasıl karpuz bu? Sanki en baştan kendi çabalarıyla yapmış gibime geldi bana.
Necə eləyəcək? Bu kepka ilə bir yerdə çoxlu videolar çəkmə fikrim var.
Biri bana bunu açıklasın. Biz bir anahtar bulduk arkadaşlar.
Salam.
Çince yazıyor. Bu oyunun dil seçeneği yok mu acaba ya? Yok mu? Ha, mesela arkadaşlar şu anda eğilme tuşu var.
Bax.
Evet, buradan da exit çıkıyormuşuz.
Salam. Əvvəl 89 nəfər idi, indi 12 nəfər. Hə, gör nə günə düşmüş.
Çıkış tuşuymuş.
Kepka yaraşır qaqam. Çox sağ ol qaqam.
Kapıyı kapat.
Uşaqlar, kepka ilə videolar daha çox gələcək bundan sonra.
Çivi ne alaka?
Okey.
Salam. Niyə mənə görməzdən gəlsən? Sən niyə görməzdən gəlirəm ki?
Şu anda gerçekten Roblox oynuyor gibi. Wrench'i buldum. Wrench benim boyum kadar. Burada çıkış var. Araba var mı acaba? Aa, burası da farklı. Buraya da Araba var mı?
Salam.
Araba da var. Ama arabayı iyi. Arabayı benzetmiş.
25 nəfər nəsə inkişaf var, inkişaf var. Gözlə, gözlə.
Gerçekten Roblox'taki kilitlerin aynısı diyebiliriz yani.
Salam.
Ama işte ben bir araca binince çıktım. Bunu da atabiliyormuşuz. Bir şey attığımda sanki bozuk para düşmüş gibi ses çıkarıyor. Evet.
Colette Hand Rehmanaze. A, yaxşı.
Yani Eğilerek yürüme sesi bile çok garip.
O yaxşı.
Bak burada mesela bir şey yazıyor. Ne yazıyor sizce? Çince. Şey diyor. 2 günde buradan kaç. Ya da şunu yap, bunu yap. Ama ne yap? Anlamadım. Ben anlamamak Çince. Ben anlamak Türkçe. Ha, zil sesi. Tamam, deminden beri bu zil sesi nereden geliyor diyordum. Şey var çok tuzak varmış.
Colette sevən var. Mən.
Karpuz da var.
Millətimiz adam kimi millət olsaydı hamı video çəkib Azi karakterini viral eləyə bilərdi.
Selamun
Və Superit də bunu görərdi.
Bilmiyorum yani.
Amma təbii ki, deyil yəni.
Bu ne
10 like üçün sağ olun uşaqlar. Gedirik, gedirik hara, hara bilmirəm, harası gedirik.
Koltuğu açılıyor. E peki bu ne?
İnşallah bir gün qabağa gedərik. Qabaqda nə var? Divar var qabaqda. Qabaqda fox da yoxdur amma inşallah qabağa gedərik. 46.500 abunə xeyirli olsun canımcan.
Yapmış. Herhangi bir şey açmıyor. Aynen. Aşağı inelim. Belki aşağıda padlock anahtarını bulmuşuz. Aa doğru. Padlock olsaydı yukarı açardı. Bu anahtar büyük ihtimalle arkadaşlar başka bir yere açıyor. Aa, da var oyunda.
Qaqa salam. Salam, profilimi tanış eləyim mi? Yəni o sənin istəyinə baxır da.
Bulacağım.
İnşallah tezliklə 1 milyon olarsan. Amin. Qaqa inşallah 200 nəfər olar canlı. Amin.
Anahtarın olup olmadığına bir bakayım.
Son zamanlarda inkişafa başlamışıq dayı. Bir otaq düzəldim və o otaq yavaş bir vaxtda YouTuber otağı olacaq.
Buradan mı? Aslında var ya, bu kapıyı bundan yapmaları gerekiyormuş gerçekten. İçindekileri göremiyorum. Tamam, oraya bir geçeceğiz. Bunu da anladık. Burada şey yok. Mesela bilmiyorum ki. Özellikle. Kapalı değil var.
İnşallah daha tez inkişafa başlayasın. Amin. Qaqa baxış 10 oldu.
Üçüncü katı açıyor, bilemiyorum.
Hə, qaqa hesabım çalındı yenə.
Annesi
Bu hesab da ölür çalınmaqdan.
Şu anahtarın nereye konusunda bir
Salam.
Məndən nəsə istəyirlər deyəndə nə istəyirlər? İdman videosu, ha bu saat. Salam.
Oha, bu ne lan?
Hə, onu deyən poxir.
Mesela çiviler var. Çiviler ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu arada artık şeye dönmemeye başladı. Mouse çok sıkıntılı dönmeye başladı. Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Aa bak, burada gizli gizli bir yer var.
Neçə kilosan, nə bilim mən.
Buraya da açtı. Ben bu anahtarı buraya atıyorum arkadaşlar. Belki işimize yarar. 2 dakika dursun. Çince öğrenirsek o anahtarı nereye açtığını bulabiliriz. Teşekkürler.
Həyatdakı amacı oğraşdıqdır.
Okey, her şey yolunda, her şey yolunda. Bu arada arkadaşlar yine bu tarz
Bu hansı YouTuber'dır? Tanımırsan? Heç idmana getmisən, yox.
5000 beğeni bekliyorum. Bak 5000. 5000 beğeni gelirse devamını getireceğim.
Sən toksiklərdən nifrət edirsən, amma az öncə ya toksik deyə birini gördün. Adamın adı toksikdir, özü deyil. Qaqa neçə yaşın var? 20.
Fark ettiniz mi bilmiyorum. Olmadı ki. Acaba bu daha
Necəsən belə də?
Resmen AKG. Kapıyı açamadık. Oğlum mouse niye çok
Uşaqlar, 1 saatlıq Akinator videosuna baxdınızmı?
Ah kestim. Vallahi kestim. Çok zar zor mouse hareket ettiriyorum şu anda.
Qocaldıq, hə.
Kestim. Bunu da kestim. Kendine gel. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Burada biraz ısın. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına arkadaşlar.
Editim necə idi? Baxmamışam axı Tuncay.
Deneyelim.
Baxdım mən, canımsan.
Onun için birazcık
Uşaqlar, 1 saatlıq Akinator videosu paylaşmışam, gəlib baxa bilərsiniz.
Silah altı abi bu. Acaba anahtarları açmanın tuşu daha mı farklı? İşimize yarayacak çok önemli bir anahtar ama biz şu anda bunu gerçekleştiremiyoruz.
TikTok'ta.
Anlamını bilmediğimiz için. At bunu buraya.
Colette əsl həyatda başım bırax.
Ne Bunu bir çevirisini bana göster.
Mən də baxdım.
Araba anahtarıymış.
Hə, zor.
Ya sabahtan beri her Doğru ya.
Hansı YouTuberları tanıyırsan?
Araba
Ancaq türkləri tanıyıram belə Azərbaycanda düzgün YouTuber tanımıram.
Çince'de araba anahtarı bir şey demekmiş, anladım.
Bir daha Harun Məmmədov bilirəm, o da şeydir.
Oradan geçiş yapamıyoruz. Ben ona Buraya ekstradan başka bir şey yapacağız galiba.
Dublajçı. Azı ilə öyrənir ki, videoların davamı gələr. Gələr. Amma çətindir də belə. Yoruldun, hə.
Oğlum hiçbir şey çıkmadı. Şaka mı?
Oha. Çince benzin.
Dünən canlıdaydım. Tuncay Brawl Stars mən idim.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ha, yaxşı. Gördüm, bilirəm.
İncelemem gerekebilir.
Küsmüşdün ha.
Çünkü şu an elimde hiçbir şey yok. Kuş yemi vardı, bir dakika. Burada bir yerde kuş yemi çıktı dediler. Ha, şuradaydı. Şu kuş yemini alayım ben abi. Karga Reis ne saklıyor? Yani bir şeyler bulmalıyız ki oyunda ilerleme şey yapalım.
Zarafat idi.
Kat edelim.
Deyirəm də. Akademiyaya nə qədər pul alırdın?
Oğlum bu nasıl?
Almırdım ki.
Vay arkadaş. Padlock verdi arkadaşlar. Ya padlock'ta ne yapabiliriz? Çok da bir şey yapamam aslında da. Buna da şükür. Bravo bravo bravo. Aslında Hammer'ı bulsak işimiz çok kolaylaşacak da.
Yatma.
Hammer yok. Şimdi ben bununla bir de garajı açtım.
Rehmanaze.
Of. Of.
Ay.
Kaç. Oğlum Kaç burada.
Haçan çəkmisən, baxma. Dəqiqə 7 nəfər öldü. Hə.
Kaçamıyorsun çünkü kaçmayı bilmiyorsun. Anladım hocam.
Hayqı onda niyə gedirdin akademiya? Nə bilim, eş. Umud işığı yanmışdı, sən demə o işıq da poxa dərman deyilmiş də.
Oraya gideceğim. Başka da bir şey bulamadım.
Mən elədim.
Ama ses çıkarmamız hiç iyi olmadı.
Sən yaxşı. Baxaram.
Granny'yi buraya çağırdım.
Prosto bir yadıma düşdü.
Aslında bunu buraya açmam lazım. Ne yapacağım?
Mənə yorum yaz. O yorumun bildirimi ilə sənin hesabı baxım.
Bu hammer mı?
Buna şipdi şipləmişsən mən.
Hammer değil, bu sopa. Abi bu ne sopa? Bu sopa ne işe yarıyor? Kanalizasyon kaçışı.
Yemək fasiləsi.
Doğru. Adamlar kanalizasyon Böyle getirmişler.
Yemək fasiləsi ha.
Bravo. Bravo, bravo. Şimdi ben buraya bir incelemek istiyorum. Burada
Əgər ki bir dostunuz şaka olsun deyə sizə atom bombası atarsa nə edərsiniz? Zarafatdır da belə, çox şey eləmişik.
Olduğunu çok merak ediyorum açıkçası. Elektrik anahtarı.
Salam.
Anahtarı mı?
İndi Akinator videosu attım, baxarsan Akinatorda.
Yeni kaçışla alakalı.
Ha, yaxşı. Sağ olasan BS-də dostum qəbul elədiyin üçün. Dayı mənə qaqa Royal qaqaş sizə edit düzəltmişdi. Uşaqlar, əgər mənə edit düzəltmisinizsə, gedin bunu YouTube-da videolarından birinə yorum olaraq yazın. Çünki mən sizi tapamıram belə.
Var da. Yani öbür modlardan çok farklı.
Deyin ki, edit düzəltmişəm. Oradan gedib baxın.
Oturup kendi grafiklerini kendi yapmış. Bravo.
Yoxsa nə yadıma düşəcək, nə də sizi tapa biləcəm.
Acaba bu neresi için? He, dur dur dur, anladım. Büyük ihtimalle kanalizasyon için. Orada bir tane Bir yer gördük ya.
Salam.
Büyük ihtimalle oraya gidecek. Deneyelim. Denemedim.
Hı.
Örümcek var.
Ən sevdiğin karakter dayı, onu hamı bilir. Kadıköy Bosa eli nə deyirəm? Yorumun görünür orada, hə.
Buraya kısa yol yapmamış.
Mən eşidirəm.
Burada da kasa var. Değil mi? Evet.
Fanlam canımsan.
Ya oyunda. Bir an sabaha kadar böyle bakışacağız zannettim ha. Güzel.
Vili vili elə ay bu saat.
Burası kapalı. Buradan gidiyor. Ben de buradan gideceğim. Eski mantık değil mi?
Haralsan, masallı.
Bu bir yere açtık. Şu anda biz bir yere açtık ama nereye açtık bilmiyorum.
İnşallah 1 milyon olarsan. Amin. Görək haçan olacaq da bir yavaş yavaş işləyirik də görək kompüter ala bilirikmi qabaqda. Salam. İndi. İndi yüklədin, yaxşı.
Belki renk bulduk.
Məndə Bərdəli.
Ve kontroller
BS yayınları açsan yaxşı olar. Dostluq savaşı oynayarıq. Ha. 27 nəfər pis deyil ha, gedirik.
Aman abi.
Kursun puanlama elə də bir. Elə baxaq nə deyəcəklər.
Ən sevdiyin YouTubersan, canımsan, Rəhman abi salam, salam.
Ha gitti. Koş koş koş.
İndi baxa bilərsən, indi yo.
Wow, renk. O nasıl döndürmeydi? Tamam açtık. Buradan bize ne veriyorsun kanka? Bir hammer falan hediye etsen çok mutlu oldum. Aa, bu büyük ihtimalle tamam renk değil. Kaçış anahtarı. Hammer da çıkmadı, bir şey de çıkmadı. Tamam, sadece kırmızı anahtar aldık. Başka bir şey kalmadı. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Gidebiliriz.
Düşün ki, bir videonun 100 min like atdılar, nə qayırarsan?
Karakter kaçamıyor işte.
Taxlatır.
İşte elimizde bir tane kırmızı anahtarı kaldı.
Daha həvəslə belə videolar çəkərəm, daha həvəslə, daha çox atarım.
Key'i buradan okutabilir miyiz?
Çünki.
O tuş nereye açtı?
İndi harda işləyirsən? Zapravka deyə bir yerdə.
Gelen yerdeki kutuyu mu açtı? Kafamda deli.
Mənim YouTube kanalım var, indi çalındı. Yaxşı. Rəhman indi harda işləyirsən dedim, yorumu oxuyursan bəs əvvəlki yorum. Əvvəlki yorumu mən yarım saata belə taparam. Əmi sənə bir şey deyim, niyə oyuna girəndə rahatsız etmədədir? Çünki belə xoşlamıram da belə söhbət, zat, neyniyə, kimi seçək, neyniyə. Birbaşa girməyi xoşlayıram. Mərhaba, yaxşı.
O parçaların yeri nerede mesela?
Salam. Qaqa sənə ID-mi verim ekləyərsən. Uşaqlar, siz mənə dostluq ata bilərsiniz.
Şey varmış. Şunu bir alabilir miyim? Sen bir şey aldın. Bu ne? Acaba bu mu o kontrol bilmem nesini açıyor? Bir de son olarak da bunu da deneyelim de. Bir de Granny'ye yakalanacağım. Yakalama nasıl? Onu merak ettim açıkçası. Şimdi kankam elimde şöyle bir şey var. Onaylar mısın? Onaylamazsın. Peki abi. Teşekkür ederim. Çok
Salam. Mənim də hər şeyimi yaxşı.
Evet, burada da patladık arkadaşlar.
Haralsan, masallı. Oyunda mənim arkamı qəbul etməmisən.
Mikrodalga yok.
Baxaram.
Kaldırmışlar.
Yaxşı oyunda adım yaxşı.
Batarya Yakalandı.
Nətərsən, yaxşıyam.
Gray de yakalandı. Bu dünyanın en iyi yakalama animasyonu olabilir. Bak bak nasıl yuvarlandı 360 derece. Kendi hesabı. Gün 2 demek de böyle.
Yayındayım, xəbəriniz olsun.
Gün 2'de Games Türk'e C dersleri. Yok,
Televizyon pultan.
Kaçabileceğim bir şey yok. Gerçekten. Ben oyunun game over'ı var mı onu bir denemek istiyorum. Gün 3 galiba. Dalgayı kaldırmışlar. Batarya diyeceğim değil. Yakalandı. Gray de yakalandı. Bu dünyanın en iyi yakalama animasyonu olabilir. Bak bak nasıl yuvarlandı 360 derece. Kendi
Uf, ən sevdiyim insansan, canımsan. Rəhman, mən getdim, salamat, yaxşı ol.
Games Türk'te Çin
Qaqa nətər dost tapa bilərəm, heç dostum yoxdur.
Yok abi.
Mənim də yoxdur. Nə bürcsən, balıq.
Bir şey yok. Gerçekten. Ben oyunun game over'ı var mı onu bir denemek istiyorum. Gün 3 galiba.
Əgər istəsən ekləyərsən. Qaqa sən Brawl Stars'dan başqa oyun oynayırsan? Yox. PlayStation oynayıram.
Demir plakasını bulamadık. Onları bulmak için ne yapmam gerekiyordu acaba? Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle gün 4 ya da gün 5 de olabilir. Granny çık dışarıya oynayalım. Granny gelsene. Bir de dibime kadar giriyor he. Yakalamak için. Tamam.
Adım Samir deyil.
Bu da gün 5 demek arkadaşlar. Gün 5 bayağı bir silik gösterdi.
Qaqa o yadımda qalası deyil, o adı dəyişib.
Şimdi oyunu yorumlayacak olursak arkadaşlar. Bu Game Over'da Oyunu bir yorumlayalım.
Qaqam PlayStation oynayır hə.
Kendi görüşlerinizi yorumlara yazın yani. Ablacığım merhaba. Şimdi bakalım Game Over versiyonu var mı? Animasyonu görecek miyiz? Göster bakalım bize bir şey ne varmış?
Aha. Aa, daha farklı bir
Uşaqlar, bir kompüterin kreditinə girsəm aylıq nə qədər verə bilərəm? Rehmanaze Brawl Stars və God of War'dan başqa oyun oynayırsan. Belə Mortal Kombat X, sonra nə bilim
Ne oldu? Sonsuza kadar beni buraya mı hapsetti? Hayda. Ne kadar sorulmuş.
Uncharted zat.
Neyse.
PS neçə oynayırsan? 4. İnşallah daha çox izlənərsən. Amin.
Bırakacağım. Sadece
Bilmirəm. Mənim yorumu niyə oxumursan? Oxuyuram, ey prosto. Elə yorum yazın ki, onu oxuyum da.
Belki sonraki bölümde bitirmeye çalışırım ama çok fazla bug'ı var. Yani mouse'u döndüremiyorsunuz, çok şey yapamıyorsunuz. Ama kendince grafikler oluşturmuş. Kendi grafiklerini kendi yapmış.
Salam, mən Şövalye Dog aldım, sən aldın, almısan.
Bayağı güzel olmuş.
Almışam.
Söyleyecek bir şey var mı? Yani çok geliştirmesi lazım.
Rəhman əmi
Bence başında.
ABR'de 3 3565 kredim var.
Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 5000 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni alırsak arkadaşlar video şey geçiyor.
Emirhan tanımıram. Sağ ol, artıq səbrim tükəndi. Yaxşı. Amber'də. Amber'də 3000 kredim var. O necə olur? Hə, Amber açırsan. Sağ olun, sağ ol. Allaha əmanət ol, özünə yaxşı bax. Sağ ol.
आज तुम सब लोग एंजॉय करो। ये तुम लोगों के जिंदगी का आखिरी दिन है। और हाँ, जिसके चेहरे पे मायूसी दिखी, कसम ताजमहल की, उसकी
Oldu uşaqlar, özünüzə yaxşı baxın. Bir sonraki yayında görüşmək üzrə.